Salam igitler. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu düşündürdü. Mert Zeynep bilen ayrılışandan so meni bilen gadip gelmek istedi, öne tehli vikmejiklikler. Videosimizda. Video bilen devam etmezden. Ozal kanalimize azilmagi we videony palaşmagi attan çykarma. Köp sak bolu. Soki döwürleri iköp gürlän aş aktrisalaryndan Afra Saraçoğlu. Soki sözleri bilen sözbaşy çap etdi. Gözelligi we aktörlük zehini bilen meşhurlyk gazanan Saraçoğlu. Gatnaşyklaryny gizlin saklamagy makul bilen uzak wagtly koldaşy Mert Ramazan Demir hakda ilkinji gezek aç-açan gürledi. Sokialarda sögi durmuşy we karerasy üçin tezelikler bilen çykyş eden. Burakaly arylyşandan so birleşjekdigi ajda dildigi barada gyzyklanan hem bolsa. Afra Saraçogluny aç-açan boýun almagy wedel döretdi. Meşhur aktrisa, bir çere gatnaşandan so metbugaty soraglaryna jogap berende. Iki gatnaşyklary barada haýran galdyryjy sözler atdy. Afra Saraçoğlu. Ozal Zeynep atly bir aýal bilen baglanşygy bolan Mert Ramazan Demir hakda soralanda, anyk jogap berdi, hawa, Mert biraz wagt Zeynep bilen bile boldy. Şeýle-de bolsa, Zeynep bilen aýrylyşanymdan so meni bilen täze bir zat başdan geçirmek islendigini atdy. Hisöne bu gezek bu duýgulary palaşyp bilmedim. Saraçoglunyň sözleri Rakaly öki gatnaşyklaryny çylşyrymly dinamikasyny ene bir gezek görkezdi. Saraçoğlu açlygyna garamazdan duýgularyny kämillik bilen beýan edip. Bir gezek ýaralanan bolsaňyz, dowam edip bilmersiz. Şonuň üçin Merti meni bilen gaýdyp gelmek synanyşygy meni oýlanmaga mejbur edenem bolsa, ýüregimem bu bölümi etdi diýdi. Ol indi geçmişe dolanmak islemändigini açyk atdy. Esasanam muşdaklary ýylalaşmaý. Kestýonsaly soraglar bilen ýüzbe-ýüz bolan Rakaly. Bu söz bilen gatnaşyklaryny hemişelik bireýsel emeklilik sistemi edendigi aýdýar. Afra Saraçoglunyň aýdanlaryndan so, häli gözler Mert Ramazan Demire öwrüldi. Aktrisa entek jogap bermeli däl bolsa-da, Demiri bu sözlerden özüni oasyz duýandygy barada maýyşa arady. We akyunlaryna. Meni gürlemegim zerur dildi, nçe dimsam, akdaý hasam agyrlaşdyrar, diýdi. Şeýle-de bolsa, henizem tassyklanmadyk bu maýyşa Rakaly gatnaşygy barada bilesigelijiligi artdyrdy. Saraçoglu, häzirki wagtda durmuşynda Hicham Kimi okdugyny we karerasyna we taslamalaryna ünsi bermändigini atdy.
Ömrümde hiç kim ok, öne rahat digim bar. Bu ma eterlik sözleri bilen özüni has güçli doğandigini melim eden aktrisa. LZ'ye taslamalary bilen özüni köpçülige tanatmaga taýynlanar. Bu ADY we ÇYN ürekden tutan erliligi. Muşdaklaryny uly goldayny gazandy. Afra Saraçogluny açkaçan adan sözleri bir. Sögi durmuşy bilen giziklanmany kanagatlandýarman, esem. Dugur akilopahasini we başdan geçirenlerini hem AÇD. Oaş aktrisani tutumy. Gümenje dünsinde de, sosyal medyada da giden vasfedildi. Indi. Hemmeler bu sözlerden so Mert Ramazan Demir'i mümkin vogabayna sabirsizlik bilen garaşarlar. Afra Saraçoglu açlygna garamazda.